Selamlar, yeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Tam bir haftadır, belki de böyle 8-9 gündür Brawl Stars detay videosu gelmiyordu ve artık abi detay videosu at dediğinizi duydum. Ve bugün karşınızda Brawl Stars'ta fark etmediğiniz 10, 11, 12 ama 10 tane detay, %99 fark etmediğiniz. Ve detay videoları sabit izlenme oluyor ve yani detay videosunu izleyici sadık. Siz sadık izleyicisiniz abi. O yüzden bu sefer güzel like istemeyeceğim. Siz zaten güzel like atacaksınız. O sadık izleyici, o detay videosunu sadık izleyicisi bu videoya like atacaktır. Bu detayları gene sizlerin attığı yorumlardan buldum. Sizin de detayınız varsa, çok güzel detaylarınız varsa yorum altına, bu videonun altına atabilirsiniz arkadaşlar. Detaylarınızı alıyorum ve gelecek videoya çıkma hakkı kazanabilirsiniz. Bu arada bu akşam saat 22.00'da Normal üzerinden canlı yayında olacağım. Açıklama kısmındaki linkten ve yorumlardaki linkten gelebilirsiniz. Sizi canlı yayınıma bekliyorum arkadaşlar. Korku oyun oynayacağız ve 4 kişi Minecraft oynayacağız. Belki de 5 kişi, emin değilim. Yani bayağı bir kişi Minecraft oynayacağız. Ve dilerseniz ilk detaydan başlayalım. Biliyorsunuz oyuna son zamanlarda herhangi bir kullanıcının haritasını oynama özelliği geldi. Bu harita dün kazanan harita arkadaşlar. Flooded Dam adlı harita dün kazandı yarışmayı. Fakat size göstermek istediğim şey aslında bu değil. Siz mesela herhangi bir yarışmacının haritasına girerseniz size jetonlar geliyor arkadaşlar, biliyorsunuz herhangi birisinin haritasını oynadıktan sonra ve bu jetonlar belli bir süre sonra gelmemeye başlıyor. Bu detayı gönderen Detay Enzel'e çok teşekkür ederim. Yani mesela ben şu an herhangi bir kullanıcının yapmış olduğu bir haritadayım. Ben bu haritaları günlerce oynarsam bana bir sürü jeton vermeyecek. Eninde sonunda bana verdiği jeton miktarı azalacak arkadaşlar. Ve bu verdiği jeton miktarı bir süre sonra bana hiç jeton vermemeye başlayacak. Şimdi ben bugün hiç harita oynamadığım için, hiç başka birisinin haritasını oynamadığım için bana jeton verecek. Yani şöyle bir görüntü çıkacak. Devam etmek için oy verin ve oy vermeyin. Ben mesela bunu eksiledim. Eksilediğim halde bile bana 10 jeton verecek. Fakat bir süre sonra bu jetonlar size gelmemeye başlıyor. Yani siz fazla harita oynarsanız bu jetonlar size gelmeyecek. Şimdi diğer detaya geçelim. Umarım anlatabilmişimdir dediğim birazcık uzun oldu. Nefesim kesildi. Hemen diğer detay neymiş buna bakalım. Ve arkadaşlar biliyorsunuz şu an biz oyunu 2020 senesinde <laughs> oynuyoruz. Neden bunu biliyorsunuz veya bilmiyorsunuz diye sormadım. Siz şu an Jessie'nin herhangi bir kostümüyle, herhangi bir Jessie'nin karakteriyle, daha doğrusu Jessie ile beraber herhangi bir maça girerseniz Jessie'nin taretinin canı sabit kalıyor. Yani Jessie'nin tareti durmadan ateş ediyor. Peki Enzel, sen bize burada ne anlatmak istiyorsun? Çıkar ağzındaki şu baklavayı. Baklavayı çıkarmanın vakti geldi. Baklavayı çıkarmanın vakti geldi. Arkadaşlar şu an Jessie'nin taretinin canı hiçbir şekilde azalmıyor. Fakat oyuna Jessie ilk geldiğinde ve Brawl Stars ilk oyuna çıktığında gördüğünüz gibi şu an benim karakterimin taretinin canı hiç azalmıyor. Şu videoda ise taretin canı azalıyor. Bu detayı gönderen Detay Enzel'e çok teşekkür ederim. Önceden Jessie'nin taretinin canı hep azalan bir eğilime sahipti. 10 10 10 azalıyordu. Gördüğünüz gibi canı 750 mi 650 mi hatırlamıyorum fakat 10 10 azalıyor arkadaşlar. Artık Jessie'nin taretinin canı azalmıyor. Çok teşekkürler bu detay için. Sizce bu şekilde mi, önceden mi iyi? Bence önceden daha iyiymiş. Çünkü taret bir süre sonra işlevini yaptıktan sonra kaybolması bana göre daha mantıklı arkadaşlar. Yani mesela elmas kapmacaya giriyorsunuz. Karşı taraf çok güçlü. Jessie'nin tareti durmadan duruyor da fakat bir süre sonra kaybolması daha iyi olurdu. Belki gelecekte bir nerf gelebilir mi bilmiyorum. Çok zor ama bence eski hali daha güzelmiş. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Şimdi diğer detaya geçelim. Bakalım diğeri neymiş. Ve arkadaşlar biliyorsunuz oyuna son zamanlarda bir Mısırlı Meksikalı karakter daha eklendi. Mısırlı mı Meksikalı mı ne olduğunu ben de bilmiyorum. Biliyorsunuz oyuna son eklenen karakter arkadaşlar şu an an itibariyle Amber, Amber, Embah.
Amber'ın ayakkabılarına dikkatli bakarsanız Amber'ın ayakkabılarında Genie'nin kafasındaki ayı göreceksiniz. Ve bu Genie'nin kafasındaki ayı El Primo'da da göreceksiniz. Ve asıl ilginç olan şey ise El Primo. Bir kez daha El Primo'yu göstereyim. El Primo'da gördüğünüz gibi bu ayı görebilirsiniz. El Primo'nun kafasında Genie'nin kafasındaki ay ve Amber'ın ayakkabısındaki oradaki ay işareti bulunmakta. Ve daha da ilginç bir olay ise şu. Oyuna Sandy ilk eklendiğinde Sandy'nin eklendiği Brawl Talk'tan sonra oyunda bütün kutuların şekilleri ay işaretini almaya başlamış. Bu görüntüler bir sene öncesinden. Şu an ekranda gördüğünüz görüntülerde arkadaşlar oyunda kutuları kırarken size kutuların renginin şeklinin farklı olduğunu görebilirsiniz. Fakat şu an kutuların şekli gördüğünüz gibi tam bir kutuya benziyor. Fakat bu güncellemede Sandy'nin ilk geldiği güncellemede Sandy de bir tane ayla ilişkili bir tane karakter ve o da Mısırlı bir karakter. Orada gördüğünüz gibi kutuların üstünde ay işaretini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Fakat sonradan bunu değiştirmişler ve artık kutuların şekli sabit bir şekilde geliyor. Sadece bir güncellemeye özel olacak şekilde kutuların şekli değişmiş gördüğünüz gibi. Bu da güzel bir detaydı. Yani aslında ben size tek detayda iki tane detay vermeye çalıştım. Bunu iki detaydan sayalım. Hem Sandy'yi gösterdim, hem Amber'ı gösterdim, hem Genie'yi gösterdim, hem El Primo'yu gösterdim, hem de gittim eski kutuyu gösterdim. Bence manyak şeyler gösterdim. Şimdi diğer detay neymiş? Bunu da göstereyim. Bu da neymiş ona bakalım. Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki artık oyuna son zamanlarda bir sürü güncelleme getirildi. Ve bu güncellemelerden bir tanesi ve ilginç olanlardan bir tanesi ödül avı haritasına girin. Ödül avından Mor Cennet'e girin arkadaşlar. Mor Cennet'ten hepsini kapatmanızı istiyorum buradan. Dostluk maçında gördüğünüz gibi hepsini kapatın. Ve buradan gelin ve Leon'u seçin. Leon'u seçtikten sonra oynaya basarsanız arkadaşlar bu detayı bana gönderen detayınıza çok teşekkür ederim. Leon'un klonunu trambolinen zıplattıktan sonra yeniden çağırırsanız, mesela ben şu an Leon'un klonunu zıplatıyorum ve Leon'un klonu zıpladı. Leon'un klonu tekrardan Leon'a doğru geri geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Önceden bu tekrardan geri gelmiyordu. Ortalıkta sabit bir şekilde dolaşıyordu. Artık Leon'un klonu, Nita'nın ayısı veya herhangi bir şeyin tareti, böyle Mr. P'nin tareti artık sizi takip ediyor arkadaşlar. Çünkü haritada şu an kimse yok ve ben tek başıma oynuyorum. Bu da böyle bir detaydı. Teşekkürler bunu da gönderen Detay Enzel'e. Bu da artık son güncellemede olmuş bir şey. Artık Leon'un klonu haritada kimse yoksa sizi takip edecektir. Yani iki tane arkadaş takılabilirsiniz öyle Leon'un klonuyla beraber. Bunu siz de deneyebilirsiniz bu videodan sonra. Bence deneyin, siz de görün yani. Diğer detaya geçelim. Bu da güzeldi. Nefesim kesildi artık. Harbi nefesim kesildi. Sen like at ama. Sen şu an like attın bence ya. Harbi like attın. Bence bir like atmışsındır. Ve bu çok ilginç. Ben bunu görünce ilk başta inanmadım. Bunu gönderen Detay Enzel'e yeniden çok teşekkür ederim. Bu çok ilginç bir detay. Büyük ihtimalle siz de inanmayacaksınız arkadaşlar. Rico'nun kostümlerinden Altın Rico kostümü şu an dükkanda var mı? Var. Gördüğünüz gibi Altın Rico'nun kostümünün ismi Altın Rico. Ve bu herkesin Rico'yu tanıdığı bir şekil. Fakat Rico'nun ismi önceden Altın Rico değilmiş. Rico'nun ilk çıktığında, Altın Rico kostümünün ilk çıktığında ismi Loaded Rico. Yani yüklenmiş. İçine bir şey yüklenmiş Rico anlamına geliyormuş. Ve bunu Türkçe'ye ilk çevirdiğinizde gördüğünüz gibi şu videodaki gibi Rico'nun Altın Rico'daki kostümünün ismi Ağır Rico olarak çevrilmiş. Yani Altın Rico'nun önceki ismi Ağır Rico'ymuş arkadaşlar.
Ağır Rico ismiyle Altın Rico isminin ne kadar karışık, ne kadar benzersiz, ne kadar anlamsız olduğunu farkına varmışsınızdır şimdi siz. Hiç benzemiyor ve Altın Rico'nun isminin Ağır Rico olması cidden çok saçma. Ve arkadaşlar biliyorsunuz artık buradaki menüye dostluk maçı menüsünün emojisini değiştirdiler. Dostluk maçının emojisi galiba değişti, ben hatırlamıyorum. Fakat dostluk maçının emojisine bakarsanız orada gülen bir surat var. Ve bu gülen bir surat aslında çok tanıdık bir surata benziyor değil mi? Şimdi bu gülen suratın ne olduğunu göstermek istiyorum size. Takım kodu oluştura bastım ve kendime bir tane takım oluşturdum. Buradan emojilere gelirseniz o gülen suratın tam olarak buradaki gülen suratla aynı olduğunu fark edebilirsiniz. Bakın aynısı arkadaşlar. Sadece bir tanesinin yüzü kare Minecraft Steve'e benziyor. Bir tanesinin yüzü de yuvarlak topa benziyor. Bu da güzel bir detaydı yani, bu da bayağı benzerlik var arasında. Bunu göstermek istemişim. Aynı emojiyi almışlar. Sadece yüzünü kare yaparak oraya koymuşlar. Güzel detaydı. Diğerine geçelim. Hadi like atsan. Ve arkadaşlar biliyorsunuz Boss Savaşı adlı haritalarda yenilendi. Boss Savaşı haritasında burada gördüğünüz gibi şu an yeni bir Boss Savaşı haritası gelmiş. Fakat bundan önceki Boss Savaşı haritasında şöyle bir harita vardı. Peki bu harita size tanıdık geldi mi? Bu harita çift hesaplaşma haritası olan şu haritanın değiştirilmiş hali arkadaşlar. Bu haritada ufak tefek birkaç değişiklik yaparak çift hesaplaşma haritasını almışlar ve onu Boss Savaşı haritası haline getirmişler. Bu harita gece modunda oynanıyordu ve bu harita kaldırıldı. Eğer çok eski bir oyuncuysanız, şöyle bir ortalama 1,5 senelik oyuncuysanız, 2 senelik oyuncuysanız bu haritayı hatırlarsınız. Bu harita olmuş size Boss Savaşı haritası. Yani Supercell bizim için bu haritayı yeniden oyuna katmış. Fakat bu haritanın hesaplaşma haritası olarak gelmesi benim için daha güzel olurdu. Çok fazla eğlendiğim haritalardan bir tanesi bu harita. Fakat siz de bunu görmüş oldunuz. Belki oyuna gelecekte Supercell bu haritayı yeniden getirebilir. Bakalım diğer detay neymiş. Siz mesela buradan başka birisinin haritasını oynadınız ve başka birisi haritaya affedersiniz İngiliz anahtarı çizmiş. Ve siz İngiliz anahtarının sapık bir şey olduğunu farkına vardınız. Ve bu İngiliz anahtarı olan haritayı reportlamak istiyorsunuz. Peki bu İngiliz anahtarını nasıl reportlayacaksınız? Ana sayfaya geliyorsunuz. Ana sayfadan arkadaşlar buradan savaş gününe geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi mesela ben burada Try Again adlı bir tane harita oynamışım. Ve buradaki mavi tuşa basarsanız haritayı bildir tuşu çıkmakta. Yani herhangi bir tane sapık bir oyuncu burayı İngiliz anahtarı çizerse arkadaşlar siz o İngiliz anahtarını reportlayabiliyorsunuz. Ama bu harita oldukça güzel yapılmış bir harita ve bu butonu sadece güzel amaçlar için kullanın. Bu buton yeni eklendi. Savaş günlüğünden başkasının yaptığı bir haritayı buradaki mavi tuşa basarak reportlayabilirsiniz. Unutmayın, yanlış reportladığınız bir şey varsa sizin hesabınız tehlikeye girebilir. Yani bu tuşu sadece normal şartlar için kullanın. Eğer cidden birisi çok saçma İngiliz anahtarı çizdiyse onu reportlamanızı tavsiye ederim. Peki diğer detay neymiş, buna bakalım. Ve bu detay aslında birazcık değişik. Birazcık da saçma. Ama detay detaydır. Ayarlara girin arkadaşlar. Ayarlardan dil Türkçe, konum Türkçe. Siz konuma gelip tekrardan aynı konumu seçebiliyorsunuz. Ve aynı konumu seçerken oyun size gene uyarı veriyor. Saçma bir şekilde. Çok saçma bir şekilde. Aşağı doğru inin. Aşağı doğru sizde büyük ihtimalle Türkiye seçilidir. Almanya'dan katılıyorsanız Almanca seçilidir. Azerbaycanca seçilidir.
Buradan Türkiye'yi tekrardan seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Üstüne bir kez daha tıklayın. Konum değiştirmek istediğine emin misin? Konum günde bir kez değiştirebilir diyor. Ve Türkiye'yi tekrardan seçiyorum ve konum TR olarak değiştirildi yazıyor. Ve ben artık konumumu tekrardan değiştiremiyorum. Konumun değiştirilemiyor diyor. Çünkü ben konumu Türkiye iken yeniden Türkiye yaptım. Ve şu an Türkiye'den katılan ve dili de Türkçe olan ve Türkiye'de yaşayan bir YouTuber'ım. Anladınız siz. Neyse, çok değişik bir detay oldu son detay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Ben canlı yayına gireceğim. Alıştırma yapacağım. Öpeceğim sizi. Siz de like atacaksınız. Bay bay, kalp atın. Güle güle, ben gidiyorum.